Hakaret iddiasıyla gözaltına alınmıştı. Altaylı nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı.
Portakalı dün burada ben biraz
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı hedef gösterdi. Çok geçmeden gazeteci Fatih Altaylı gözaltına alındı. Altaylı, Cumhurbaşkanı'nı tehdit suçlamasıyla tutuklandı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ömür boyunca Cumhurbaşkanlığına devam etsin.
Cumhurbaşkanı kalsın.
Halkın %70'i buna karşıymış.
Altaylı kendisine ait YouTube kanalındaki yayınında bir anket sonucunu değerlendirdi. Osmanlı dönemine ait örnekler verdi. Altaylı'nın Erdoğan'ı hedef aldığı ve tehdit içerikli sözler sarf ettiği iddia edildi.
Uzak geçmişine bak abi, bu millet padişahını boğmuş bir millettir. Hoşuna gitmediği zaman, istemediği zaman.
Altaylı'ya Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Oktay Saral'dan tehditkar bir tepki geldi. Altaylı'nın yorumlarının belli bir kısmını alıntılayan Saral, Altaylı suyun ısınmaya başladı diye paylaşım yaptı.
Söylenecek laf değil.
Altaylı hakkında Cumhurbaşkanı'nı tehdit suçundan İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından resen soruşturma başlatıldı. Altaylı'nın gözaltına alındığını eşi Hande Altaylı duyurdu. 21 Haziran Cumartesi akşamı evinden gözaltına alınan Altaylı İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Geceyi emniyette geçiren Altaylı ifade verdikten sonra adliyeye sevk edildi. Adliyede de ifadesini tekrarlayan Altaylı, Cumhurbaşkanı'nın ne tehdit ne de hakaret maksadım vardır dedi.
Sadece tarihi bilgi vermeye yönelik sözlerimin bilinçli bir çarpıtma ile sanki Cumhurbaşkanını tehdit ediyormuşum gibi algılatılmasından ben sorumlu değilim. 45 yıllık meslek hayatımda son 30 yılda sayısız televizyon programı ve sayısız köşe yazısı kaleme aldım. Bunların herhangi birinde bırakın Cumhurbaşkanını herhangi bir vatandaşı dahi tehdit etmişliğim yoktur.
Uzak geçmişine bak.
Gazeteci Fatih Altaylı, savcılık ifadesinin ardından tutuklanma talebiyle nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Altaylı, Cumhurbaşkanı'nı tehdit suçlamasıyla tutuklandı.
Evet. Yani Fatih Altaylı'nın tabii bugüne kadarki gazetecilik tarzı ya da birçok şeyi eleştirilebilir gerçekten. Fakat herhangi bir şekilde bir gazetecinin gözaltına alınması kesinlikle kabul edilemez. Yani gazetecilerin dokunulmazlığı var diye düşünüyor olabilirsiniz. Gazetecilerin dokunulmazlığı yok. Ancak gazetecilik dışında bir faaliyet olursa buna kimsenin bir itirazı olamaz ki bu da tanımlanmaya muhtaç bir yer. Ama şöyle bir şey var. Örneğin herhangi bir konuda bir fikir beyan ettiği için bir gazetecinin gözaltına alınması kadar daha geri ilkel ve baskıcı bir tutum olamaz. Gerçekten de Fatih Altaylı'nın gözaltına alınmasını gerektirecek herhangi bir ifadesi yok. Tarihten örnekler veriyor, tarihten dersler veriyor. Burada Bir şekilde ben ölene kadar iktidarda kalacağım demek eleştirilmiyor. Ama sen bu kadar süre buna niyetlenemezsin. Zaten bu kadar senedir yönetiyorsun. Bundan sonrasına bu insanlar izin vermek istemeyebilir. Tarihte bir takım örnekler var. Demek suç oluyor ama. Düşünebiliyor musunuz? Yani iş tersine dönmüş durumda. Aslında öncesinde eleştirilmesi gereken yani işte Oktay Saral ya da ne bileyim başka böyle bir takım troller var. İşte bu Fatih Altaylı'ya yönelik olarak uzun zamandır aslında bilenen troller bunlar. Bunlar için bir kişinin ben 50 sene daha buradayım, 50 sene daha burayı yöneteceğim demesi problem değil. Ama bunu eleştiren ve tarihten de bir takım örnekler veren gazeteci sorun teşkil ediyor. O gözaltına alınmalı, tutuklanmalı. Yani tamamen ama tamamen karşı çıkılması, karşı durulması gereken bir şey. Fatih Altaylı'nın gözaltına alınması ve devamında da tutuklanması. Bırak onun ifadesinin alınması bile abes. Yani ifadesinin bile alınmaması gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi iktidar ve iktidarın elemanları hemen durumdan vazife çıkartıyorlar ve bu türden bir takım şeyler yapıyorlar. Yani işte tutuklama, gözaltı, sindirme. Yani amaçları bu. Bu arada Adalet Bakanı'nın tehdit eleştiri değildir ifadesi var. Dikkat ediyor musunuz? Cümlenin kendisi aslında <clears throat> cümlenin kendisi de Adalet Bakanı zaten bir hüküm koymuş ortaya. Yani diyor ki bu bir tehdit, bu bir eleştiri değil. Ama tehdit ettiği iddiasıyla gözaltına alınıyor. Çelişkiye bakar mısınız? Yani Adalet Bakanı kararını vermiş zaten. Yani Altaylı'nın ifadelerinin tehdit oluşturup oluşturmadığı ya da bir fikir beyan etme hakkı çerçevesinde bu cümlelerin sarf edilip sarf edilmediğini konuşmuyoruz. Neyi konuşuyoruz? Asıl konuşmamız gereken bu bu arada. Ama neyi konuşuyoruz? Adalet Bakanı Yılmaz Tunç tehdit dedi ya. Zaten karar verdi. Adalet Bakanı yargı bağımsız diyor ama tehdittir bu diyerek zaten hükmü koyuyor. Yani birisini tehdit etmek suç mudur? Evet, suçtur. Dolayısıyla buradan düz mantıkla gidecek olursak Adalet Bakanlığı'na göre Fatih Altaylı tehdit suçunu işlemiş midir? Evet, işlemiştir. O halde cezalandırılmalıdır. Yani Adalet Bakanı kendisini gitti polisin Savcının, hakimin, mahkemenin itiraz satağı işte gidecek olan yerlere kadar bütün yargı sürecindeki bu işi kararlaştıracak, bu işte karar verecek olanların yerine koydu ve kararını verdi. Dedi ki Fatih Altaylı tehdit etmiştir. Halbuki zaten sorun burada. Zaten Fatih Altaylı tehdit falan etmedi. Fatih Altaylı bir toplumsal gerçeği, tarihsel gerçeği. Ha, Türkiye bir olgudur bu yani toplumun hani geçmişine bakacak olursanız evet bu sürekli konuşulan, sürekli bahsedilen, sürekli tarih kitaplarında yer alan insanların geçmişte yaptıkları evet bilinen şeylerdir. Ve bunlardan yola çıkarak Fatih Altaylı bir şeyde bulunuyor, bir eleştiride bulunuyor, bir tahminde bulunuyor. Tahmin diyemem ama yani olasılıkları koyuyor ya da bu toplum böyle bir toplum, yani bunu yapmayın, etmeyin, hani oynamayın. Bakın işte Cumhuriyet döneminde iyi kötü seçimle gelinip gidiliyordu. Halen öyle olduğunu düşünmüyoruz ama en azından böyle bir gelenek vardı. Bunu da bitirmeyin uyarısında bulunuyor. Fakat bunu Adalet Bakanı kararını vermiş. Diyor ki tehdit. O zaman niye sorguluyorsunuz? O zaman niye savcıya bunu incele diyorsunuz? Savcı niye bir iddiada bulunuyor? Mahkemeye niye çıkıyor ki? Adalet Bakanı tehdit dediyse o zaman alın doğrudan içeri atın. Ya da doğrudan Adalet Bakanı'nın kendisi desin ki Fatih Altaylı'ya 2 yıl 3 ay ceza veriyoruz. Bu kadar. Yani falso nereden başlıyor? Adalet Bakanlığı'nın açıklamasından başlıyor zaten. Bunun tehdit olup olmadığı sorudur. Bunun gerçekten savcılığın burada tehdit unsuru bulup bulmadığı sorulmalı. Ama Adalet Bakanı kararını vermiş. Zaten tehdit diyor. Peki şimdi neye bakacağız? Erkan Baş'a bakacağız sevgili izleyiciler. Bir tepki gösterdi Erkan Baş Fatih Altaylı'nın tutuklanmasına ve nedenini saraya muhalefet etmek olarak tarif etti. Yani Fatih Altaylı neden tutuklandı? Saraya muhalefet ettiği için tutuklandı. Peki şöyle bir paylaşımı var Erkan Baş'ın. Tutuklama kararını verenler de Fatih Altaylı'nın Tayyip Erdoğan'ı tehdit etmediğini, onun suçunun saraya muhalefet etmek olduğunu biliyordur. Bir avuç insanın kendi iktidarı ve menfaati uğruna demokrasiyi ortadan kaldırmasına, ülkemizi harabeye çevirmesine sessiz kalmayacağız, mücadeleyi sürdüreceğiz. Murat Emir'in de bir tepkisi var sevgili izleyiciler. Ona da bir bakalım isterseniz. Boşuna uğraşma Yılmaz Tunç, mızrak çuvala sığmıyor ifadesini kullanıyor Murat Emir. Fatih Altaylı'nın tutuklanmasına ilişkin Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamalarına tepki gösteriyor Murat Emir ve Adalet Bakanlığı değil saray dekorluğu yapan Yılmaz Tunç, yargıya kimse talimat veremez derken bile şu anda tutukluluğa itirazın görüldüğü mahkemeye talimat vermiş oluyor ifadelerini kullandı. Yılmaz Tunç şöyle diyor, Yılmaz Tunç'un tabii sözleri üzerine daha doğrusu Murat Emir ne diyor? Adalet Bakanlığı değil saray dekorluğu yapan Yılmaz Tunç, yargıya kimse talimat veremez derken bile şu anda tutukluluğa itirazın görüldüğü mahkemeye talimat vermiş oluyor. Neresini düzelteceğiz? Tehdit yok, hakaret yok, diktatör demek suç değil. Cumhurbaşkanlığının kendisi zaten ömrüm yettiğince bu görevde kalacağım demiş. Boşuna uğraşma Yılmaz Tunç, mızrak çuvala sığmıyor değerlendirmesinde bulundu. Evet, bunları da sizlerle paylaştıktan sonra sevgili izleyiciler. Şimdi nereye bakacağız? Saatlerimiz bakıyorum 7.18'i gösteriyor ve şimdi biraz da bu İran-İsrail arasında ne oldu son olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin saldırısı sonrasında birazdan Yılmaz Polat'a bağlanacağız sevgili izleyiciler. Yılmaz Polat Washington'dan bize Amerika Birleşik Devletleri'nde son olarak bu konularla ilgili olarak neler konuşulduğunu aktaracak. Nereden başlayalım? İran-İsrail karşılıklı saldırılarına devam etti. Amerika Birleşik Devletleri'nin B-2'lerle ve çeşitli tabii yani gemilerden yapmış olduğu saldırılar sonrasında iki tarafta birbirini vurmayı sürdürüyor. Bu arada tabii İran <coughs> son olarak tek füze atmıştı hatırlarsanız. Bu da şu anlama geliyor. Çünkü daha öncesinde demir kubbeyi İran'ın delebilmesi için